Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Atahan. Bugün bir deneme yapacağız. Deneme ya, e, yalın yanılma. Lan konuşamadım. Bir World'ü, yani direkt World'e girer girmez V L koyduğumuz bir World'ü on kişi kaç dakikada kırar diye yapacağız. Bunu kırarken de sohbet falan ederiz işte. Beyler şu an yanımızda Beyaz Kurt. Bu ismini göremiyorum. mister Koltukçu. Senin adın ne? Flash. Av Full Profit, H D Türk, Sebzeci, Yiğit Bey, Falcon ve Berker var. Beyler şu şurayı kırın, başlayalım.
Oha.
Arkada hiçbir wallpaper, hiçbir seed kalmayacak, tamam mı? Hiçbir...
Beyler yamyam gibi olmayın. Gir gel başlayayım kanka.
Başlıyoruz beyler. üç, iki, bir.
Düzgün bir şekilde sağa doğru kırarsak yaparız beyler bunu.
Beyler her yere kırın. <laughs>
Seed falan bırakmayın. Beyler e, bugün Cosmic Cape gelmiş. Bu konuda konuşalım. Falcon uçuyordu lan az önce.
Öncelikle Cosmic Cape'in bakar mısın?
Cosmic Cape beyler Brezzaria'da on dokuz canlı yayında hesapladık az önce. on dokuz tane var Cosmic Cape. Ve yaklaşık olarak e, beş bin üç yüz D L zarara girdi Brezzaria'da. beş bin üç yüz D L. Lan o kadar D L ne alabilirler Berker?
Kanka istedikleri her şeyi alabilirler.
Nasıl bir world alabilirler Allah için? Şu an en pahalı world ne kadardır ki oğlum?
Kanka valla bütün hani ülkelerin şey world'lerini alabilirler anladın mı? Atıyorum Türkiye'yi alabilirler.
Lan Türkiye ne oğlum? bin D L veremem. bin D L bile değil oğlum. Türkiye kaç istiyorlar?
üç yüz.
<laughs>
üç yüz, dört yüz, dört yüz falan. üç yüz, dört yüz.
dört yüz diyorlar oğlum.
Öyle, öyle düşünmeyeceksin. Şimdi bütün ülkelerinkini alacak diyorum ben. Sadece Suomi var, atıyorum Suomi var.
Oğlum işte.
E, Yunanların var.
Oğlum niye almadılar lan? Alsalar kendi isimlerini daha çok ünlü yaparlardı ama.
Kanka niye alsın? Ne bileyim almamıştır işte oğlum.
Oğlum bence çok mallık yapıyorlar. Bir de ikisi.
Ben olsam alırdım.
Ben de alırdım oğlum kendi ismimi.
Hani bütün ülkelerin, bütün ülkelerin şey world'lerini alırdım.
Bir de YouTube kanalı açardım abi, abone olun. Tamam. Her taraftan reklam geliyor zaten.
Oğlum her world'den bir tane world'e şey yapsa. Karışık bir world yapsa o world'leri kapatıp.
Ya da oğlum düşünsene. Tüm iyi name'li word'ler alıyor, link atıyor bir world.
Ama Redlere ne diye düşündü biliyor musun? Biz dedi her şeyi yönetebiliriz dedi hani şey olarak. E, Cosmic Cape'lerde atıyorum hepsi onlarda. Şey Phonex'lerde hepsi onlarda. E, biz yönetiyoruz diye baktılar, tamam mı? Ondan sonra oyun bir anda Cosmic Cape'i bir D L'den satmaya başlayınca.
Oğlum onlara inat mı satmaya başladı sence?
Yani ne bileyim.
Olabilir mi oğlum? Çünkü Cosmic Cape
Olabilir, olabilir. Çünkü, çünkü kanka sadece onlar kazanıyordu Cosmic'ten. Her gün katlanıyordu, her gün onlar prolaşıyordu. Şimdi mesela bizim Ozan iki yüz aldı, iki yüz yirmiye mi iki yüz otuza mı ne sattı?
iki yüz seksene sattı oğlum.
Ha, olabilir, bilmiyorum da tam olarak. Söylemiştim, unuttum.
Ben konuştum, ben iki yüz seksene çaktım adamı yazdım.
Yani, yani öyle düşün.
Abi.
Sürekli Bretzeri'ye zenginleşiyordu. Gün geçtikçe.
Vay arkadaş be. Oğlum item almak çok zararlı ya.
Sadece onlara yarıyor yani.
Bak tatilde şey düşünüyordu beyler, biliyor musunuz bilmiyorum da. E, Tatil G T diye bir kanal vardı. Baya yani Growtopia'da şey ilkleri çekiyordu. Sonra banlanınca Growtopia bıraktı. Arkadaşım da e, Muzaffer'di ismi. Muzo diyorlardı. E, onun Cosmic Cape'i vardı. Kaç aldıydı? yirmi beş D L'ye mi ne? O şimdi e, herkes diyordu.
Bir D L oldu.
Ta tatil geri başlayınca zengin olacak iki yüz seksen D L'si.
Ben
Çünkü böyle yaklaşık olarak dört beş aya onun şeyi açıyor. Bana açılıyor. Değil mi?
o be, aa, onun şey silin. Ekon.
Yok oğlum, account silinse salak. Word'ler kalmaz.
Hayır, Ekon siliniyor. Hayır, Word'ler kalıyor, Ekon siliniyor.
O şey yedi çünkü sanıyorsam. Normal suspend yemedi.
Suspend ne ya? Suspend değil mi oğlum?
Suspend, suspend işte. Suspend deniyoruz o.
Oğlum şimdilik iyi kasıyoruz baksana on kişi.
Ha, tamam sabaha kadar bitmiyor. Oha şurada şey var. Lan o Sida oğlum var o şeyi bana ver.
Bir dakika ses çıkarmış.
Bunu ben orada kesmiştim.
Hmm.
Keke ben sen ben sende çok var diye sordum mu lan?
<laughs> Oğlum o değil de ya. Kozmik Cape. Lan Phoenix'te düşecek. Düşünsene gelecek hafta.
Beyaz Kürt sakin ol.
Berker Phoenix'te düşse ne, ne yapar?
Sen niye mesajdan küfür ediyorsun? Kardeş direkt Phoenix alırım sana diye.
Oğlum bir milyon gems olsa kaç kaça düşer?
otuz tane Phoenix. Pazarı, pazardaki blokları komple Phonex'ten yaparım.
<laughs> Oğlum var ya bakın beyler size de söylüyorum. Kristal Cape'i almayın.
Ama Fon Phoenix şöyle düşer. Yaz Kristal Tepe Kozmik Ee,
Beyler şu kalp atan kişi kim? Kalp atmasın da geriye doğru gitmeyek. Önce yukarıyı kırın, önce yukarıyı kırın. Gitme gitme gitme, önce yukarıyı kırın.
Ata.
Gelin beyler.
Phoenix şey diyorum amına çaktım. Phoenix şöyle düşer. Ee, yaz festivalinde Süper Firework'tan mı ne çıkıyordu sanırsam.
Ya kanka o da daha ne kadar oldu? Aa, az kaldı değil mi ama?
Tabii oğlum az kaldı lan. Haziran ayındayız zaten.
Ne zaman gelecek?
İşte bilmiyorum ki.
Beyler toplu gidelim, toplu yanıma gelin.
Ee, Atan toplusun. Zaten sen olmasan toplu gidemiyorum.
Şuna bak ya. <laughs> Beyler bu arada söyleyeyim, Kristal Cape yaklaşık olarak e, tahminimce yirmi sekiz yirmi yedi D L, D L diyorum. D L'ye düşecek. Yani şu an iki D L verip bir şey yapmayın. Çünkü herkes game, oyuna gems çekip alacak.
Öyle düşmez.
Oğlum düşer Razor şu an on beş V L.
Allah Allah.
Tabii oğlum.
Beyaz kurtta ben proyum diye dolaşıyor işte. Sırtında Razo.
<laughs> Lan var ya hatırlıyor musun? İlk Razor çıktığında Da Vinci'ye benziyor diye ben yüz elli beş V L almıştım.
Sus beyaz kürt.
<laughs> Bak bak adam da yazdı, Allah çarpsın ben de iki tane aldım. Oğlum ama var ya kimse beklemiyordu bu kadar güzel bir kanatın.
Oğlum Kristal Cape çok güzel arttı ya Kristal Cape. Var ya yüz on, yüz on altı T L'ye almıştım.
Kaç o?
Şu an iki yüz küsüre gidiyor. Ben en son iki yüz elli mi ne öyle bir şeydi.
Aa ben şu an alabilirim. Ya yüz bir tokenim var biliyor musun?
Ya oğlum alıp ne yapacaksın? Salak mısın?
Babam geldi. Baba geldi diyor. Üst kata geç, üst kata, üst kata beyler. Toplu kazalım, toplu yanıma gelin. Şu an Discord'da arkadaşlarımız.
Sen, istersen gel biz beraber kazanalım kanka. Aynen. Biz Mustafa Karaçoban'ın verdiği güce dayanarak kazıyoruz.
Oğlum aslında Digger'ımız olsaydı var ya.
Kardeş hemen Valix'i çağırın.
Aynen lan gel çağıralım. Bir dakika destek yapsın.
Nerede lan?
M S G Vali X kanka World kırma ee, videosu çekiyoruz. Gel. Lan yanlış yazdım. Sen atsana.
Ben yazdım ben Online.
Online değilmiş ki kanka. Ara, arasana.
Online. Sen yanlış bir şey yaptın.
Ha olabilir. Gelince söyle ben ona yetkisini vereyim. O da bize yardım etsin Digger'lı. Digger'lı çöpçü. Dur şöyle gelin geldi mi? Üstten bakıyorum.
Ha kapatmış. O zaman şey gitti kanka, internete gitti onun. Sürekli gidiyor zaten.
Aa. Oğlum benim de iki yüz tokenim olsun da ben de Digger alacağım ya. Golden Pickaxe falan iki ay oğlum.
Niye? Bak Sado'nun bunda mesela Golden Pickaxe.
Yok abi hiç güzel durmuyor. Digger daha havalı.
Sado Mustafa.
Özür dilerim.
Özür dilerim oğlum. O Sado'da tabii papi falan da var.
<laughs> Onları şeyle mi aldı?
O adam, adam Türkiye'den lan. Oğlum Sado Türkiye'nin ilk owner'ı kanka. İlk yani. Şu anki tasarımını yapan kişi Sado.
Vallahi.
Aha.
İşsiz kaça sattı?
Türk o. Kardeş bu seni hiç ilgilendirmez. Bu gizli bir bilgidir.
Sado kaça yazdın yaz bakayım.
Sado yazma.
Yaz lan Sado, bu mala niye baktın?
otuz, otuz bir yazıyor. otuz bir diyor. Sonra bunu özel olarak konuşuruz zaten.
Ramazan'da yapmayın. Oğlum kaç ne kadar kaldı? Aa lavalara gelmişiz lan, az kalmış. Baksana oğlum. Bak bak bak.
Keşke kronometre.
Kanka düşünsene bir gün giriyorum oyuna ben. Ee, Golden Angel şeye düşüyor.
Kanka Onur geliyor.
Geliyor mu? World'ün ismini de yaz.
Yaz. Aa dur lan. Oğlum sen niye camı taştın ki ya? Çocuk diyor ki camı kırıyorum.
Tamam gelsin World'e ben onu şeyleyeceğim, edleyeceğim.
Dur.
Yiğit aşağı in, ne geziyorsunuz burada? Hadi çalışın.
Beyler aşağı inin. İn in in.
Ya Mal Onur nereye gitti?
Biri pulladı kesin. Gel biraz çek.
Ya of. Yok yok resmen çekmesin, aşağı gel. Onur Onur aşağı.
Hayır sen.
Hayır Onur aşağı gelsin, yetki vereceğim ben ona.
Çektim.
Tamam verdim yetki. Başla Digger'lı abi.
Verdi.
Valla başladı.
Evet.
Lan verdim yetkiyi.
Hayır ben daha. Yetki salak. <laughs> Salak yetki kabul etmedim.
Bak bak başladı.
Beyler. Hayır. Tamam beyler ben.
<laughs> Onur'a bak ya. Oğlum sığır düzgün kır. Düzgün kır.
Oğlum düzgün kırmaz o. Uyuz. Ben de bir kere istedim kanka Word'umu kırar mısın diye.
Tam.
Başını kırıyor, kıçını kırıyor.
Düzgün kıramıyor ki çocuk. Bak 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 dur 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 diye ses geliyor.
Oğlum salak. Tak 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 gidiyor amına koyayım. Tamam anladık ya.
Şuna bak ya. <laughs> Bizim bir tane.
Beyaz Kürt. Beyaz Kürt o razor nasıl çek?
<laughs> Lan Onur yavaş. <laughs> Bir tane vuruyor kırılıyor ya. Beyler geride bir şey bırakmayın. Wallpaper falan kalmasın.
Kudur Berker abla ne ya? Beyaz Kürt sakin ol. Kanka ta sadece taşları kırsanız bir de lavaları kırsanız Onur'a yeter. Gerisini bırak kırsın abi.
Gel gel şu arkadan şey yapak. Bir tane dokununca kırması çok güzel ya.
Allah.
Bak bak bak.
Kasma şey.
<laughs> Dur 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 dur. Lan düzgün kır özürlü.
Oha sik beni. Kanka o şu an Discord'da değil.
<laughs>
Boşa bağırma.
Ya çocuğa bak ya.
Beyler yamyam gibisiniz de diğer taraf kaldı amına koyayım.
<laughs> Şu şeyleri falan, seedleri falan da toplayalım.
Evet beyler birazdan şimdi dördü satalım atalım. üç V L.
<laughs> on kişi on dakikada üç V L. Profit.
Ondan sonra üç V L yemek ısmarlar bize.
<laughs> Şurayı kıramadık ya. Bak Onur zıplıyor bir tane vuruyor. Seedleri toplayın.
İyi sitleri falan topla.
Hmm, o.
Onur'un peşinden gitsene bari.
<laughs>
Salak yarım iş yapıyor ya. Sada da orada noob.
Oğlum aslında Digger alıp çok kolay V L kasabilir lan. Değil mi?
<laughs> üç V L için böyle <laughs>
Yani ama üç V L üç V L düşünsene bunu on kez yapıyor. Günde otuz V L.
böyle günde otuz kere yapabileceğini düşünüyor musun?
Yapılır oğlum. Baksana bir tane tıkıl tıklıyor, kırılıyor.
Sen uğraş.
Dur.
Ben peşinden gidip milletin word'ünü kırardım. Ama gene kendi word'ümü kırardım.
Ben işçi olurdum lan, toprak işçiliği.
Aynen. Böyle çok sarıyor ya.
<laughs> Değil mi? Şuna bak abi, bitti World.
Yalnız Digger olmasa nereye gidecek? Sada da hala amına koyayım şeyle kırsın.
Evet, Golden Pickaxe.
Olsun oğlum, adamda en azından Golden Pickaxe var, Papi var.
Benim elim yok elim. Görünmezim ben. Bak bak o da giyiyor. Tavuk bu ama.
Lan tavuk var, tamam oğlum, tavuk bana da gelsin.
Ne zaman geliyor lan o tavuk?
Bir dahaki festivalde bana da gelir bin seksen olduğu zaman. bin otuz dokuzda şu an.
Kolsuz diyor. bin seksen olunca mı?
Ağla. Aynen. bin seksen gün.
Niye bin seksen kaç? üç yıl mı ediyor?
Aynen. Söyle beyaz Kürt.
Şuna bak ya.
Hastanım abla. Düzgün kır kır beyaz Kürt çalışmıyor amına koyayım. Bu nasıl amele?
Onur'un sete hiç uymamış biliyor musun?
Ne? Ay, yeni seti var.
Oğlum Cosmic Cap ucuz olsa bile çok güzel duruyor lan.
Oğlum çok saparlı.
Değil mi? Niye öyle ama?
Sana ne?
Ben alırım lan böyle bir iki haftaya.
Al, Allah sen almaya.
Da ben setimle kullanmam. Benim set zaten.
Şey yaparız lan, çekiliş yaparsın.
Ben grow... Aa olur lan aslında.
Bak hem bir razor alırsın, bir Cosmic Cape alırsın. Bir çekiliş yaparsın.
Bir tane de Angel alırım abi. on beş T L giveaway.
Başka ne gelmiş? Böyle gelen başka bir şey var mı?
Yok herhalde. Bir de Reaper Wing yapak.
Ha, bir de Reaper koyarız. <laughs> Reaper kazanan şanslar kazanır.
<laughs> üç yüz T L oğlum, boru mu?
<laughs> Çocuğu, çocuğa vermeye gidiyoruz. Abi Allah belanı versin.
<laughs> Donate yapıyorsun, sen kazandın.
Sen kazandın kardeşim.
Oğlum hadi bitecek, az kaldı.
Oğlum arka planları falan da kırın lan.
Onur'un bir dakikalık işi de.
Ve arkadaşlar on beş dakikada, tam on beş dakikada bitti. Gelin dizilin şöyle.
Beyler şimdi hadi doldurun.
<laughs> Dur lan dur.
<laughs> Doldurak mı?
Dur dur. Beyler videomuz da böyle. Kendinize çok iyi bakın. on beş dakikada on kişi bir world'ü temizleyebiliyorsunuz. Böyle saçma bir videomuz oldu. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet. Bay bay.